Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bütün kartlarımı size göstereceğim. Telefonu iki dakika şurada tutsun zaten. Allah! En arkalarda yeni aldığımız var. Biliyorsunuz Zaniolo, Icardi, Galatasaray'ın sahası, stadyumu, yine Galatasaray'ın stadyumu, yine Galatasaray'ın stadyumu, Torreira, Gomez, Muslera, Muslera, Yunus Akgün, yine Yunus Akgün, yine Muslera, Umut Bulut, e, Oliveira, yine Torreira, Juan Mata, yine Juan Mata, Mertens, yine Oliveira, Fernando Cannavaro, Alaba, Maradona, Gündoğan, Ronaldinho, Bale, Valencia, Valencia. Bunun adını bilmiyorum. Kim bu? yetmiş dörtlük. Yüzlük Pele. Pele'den sonra Monsu Daibe diye birisi. Graibe diye birisi var. Ondan sonra şunun adını da bilmiyorum, göstereyim. doksan ikilik. Sonra Roman Asis, Pogba, Rabo, Robot, Muhammed Salah, Suarez, sonra Fon, Fonen, Ayfonden, Fernandes, hatta e, Gomyodon Fernandes, Gedson, ha Gedson Fernandes, Joao Pedro, Mbappe, Neuer, bu ne lan? Roberto Carlos, Muhammed Salah yine. Kolko Masus diye birisi var. Felix, James, yine Maradona, Bentancur diye birisi şöyle. Ondan sonra Kostric. Ondan sonra Juarez diye birisi. Bu ne? Erken sen mi ne? Şöyle bir karakter işte. Rualu diye bir karakter. Bu neydi lan? Varişma ha, Varişma. Van Dijk diye birisi. Gomez. Vitor Hugo Trabzonspor'dan.
Ee, yine Valeçit diye birisi şöyle. Felix yine. Bu ne? Bayrağı diye birisi Trabzonspor'dan. Ondan sonra Mbappe, Ronaldo diye birisi var. Ronaldo. Normal Ronaldo zannetmeyin, neyse. Ne Fernandes, Petri. Ondan sonra yine şöyle bir karakter. Fernando Cannavaro. Yine Fernando Cannavaro. Neymar. Sonra Nan diye birisi var. Lukaku. Bu ne lan? Val Ha Valverde. Bu ne? Hernan Crespo. Alaba yine. Bakasetas. Oha. Ben bunları nasıl toplayacağım? <gasps> Neyse, toplarım. Sado Mane diye birisi çıktı. Sadio Mane. Ronaldinho. Bunun arkasında bunu bilmiyorum. Allah! Adını karıştırırım diye söylemiyorum. Ansu Fati, Altay. Altay arkadaşlar. Dejan. Mbappe diye birisi çıktı. Mbappe ne? Ondan sonra yine böyle bir kart çıktı. Brawl Stars kartı, boş geçelim. Bu ne? Dele Alli. Alex de Souza. Ondan sonra böyle bir kart. Benzema. Mane diye birisi. Mbappe. Brawl Stars. Ben Salah'ı diye birisi. Müller. Korus. Karı mı lan yoksa? <laughs> Hernandez. Canavar. Jale ne diyor ya? Jongaho diye birisi. Edemola. Souza Beşiktaş'tan. Bir tane doksan dokuzluk Varen Varne diye birisi. Yoksa Rodri, ha Rodri Rodri. O sıra böyle bir karakter, adını okuyamıyorum. Mortic, Cannavaro, Süle, bu ne Bas Bastunayı diye birisi. Mbappe. Bu ne? Ozo Fernandez. Ne? Ha, Enzo Fernandez. Fernandez deyince hani bir tane kaleci var ya, o sanırım.
Bu ne? Boberla Carlos. D. Boyene. Yüslük Pele. Sınva. Hernandez. Harris. Petri. James diye birisi. Petri. Ben Yer Ye Yeder. Ben Yeder diye. Boberston. Müller. Aslında şöyle bir karakterimiz var. Yine şöyle bir eşek karakter var. Kaç tane çıktı ya? Şöyle bir karakter var. Şöyle bir var. Bir de şöyle bir var. Lan ben niye Brawl Stars gösterdim? Ee, Eto. Ondan sonra yine Neymar. Febho diye birisi. Ondan sonra Roman Assis. Rossi. Hernandez. Joachim Ca diye birisi. Ter Senge diye birisi. Çok iyi kart ya. Yine aynı bir kart. Bu ne lan? Van D J K diye birisi. Başka Mbappe diye birisi yine. Mesela böyle bir karakter. Arda Güler. Arda Güler. Ben Galatasaraylıyım ama Arda Güler var. Ho ho koduklayacağım. Neyse. Günder. Lan Günder diye birisi. Lewandowski. Lan ters dönmüş. Benzema. Maxim diye birisi şöyle. Ondan sonra Fornen. Zıço. <laughs> Zıço ne lan? Ondan sonra şöyle bir karakter, adını bilmiyorum. Karıştırıyorum. Muhammed Salah. Ondan sonra şöyle bir karakter. Yine böyle bir karakter. Hernandez. Yine Martinez. Normal sadece Martinez. Mbappe. Rossi diye birisi. Trabzonspor'dan yüz ikilik. Adını yazmıyor ki bu. Ne bu? Bakasetas sanırım. Ronaldinho, Nkunku, Kaka. <laughs> Geleres diye bir karakter. Gomez, Ferlonde, İbrahimovic. Böyle bir karakterimiz. Neuer. Bu ne lan?
Martinez yine ama Elondo Martinez değil. Hernandez, Muhammed Salah, Ronaldo Nazarano şöyle <laughs> Mbappe, Messi, Messi, Ansu Daibu diye yine birisi çıktı. Zico çıktı yine. Z Z Zico. Gora Masus diye birisi çıktı. Pedri çıktı. Serdar Aziz. Oh! Calvares, Hernandez, Belm diye birisi çıktı. Dele Ali, Kaka. Yine böyle bir karakterimiz çıktı. Serdar Aziz, e, Brawl Stars, Brawl Stars, Loser diye bir karakter. Jancho diye bir karakter. Montun diye bir karakter. Yine böyle bir karakter. Yine böyle bir karakter. Decho diye bir karakter. Decho. Ondan sonra böyle bir karakter. Böyle bir karakter. Böyle bir karakter. Mbappe. Nununununku. Uğurcan Çalık. İyi kaleci bu da. Roman Asız. Cotur diye birisi çıktı. Cotur. Bu ne? Bir dakika. Rodri. Rodri diye bir karakter çıktı. Nunku. Böyle bir karakter, böyle bir karakter, böyle bir karakter. Petri. Kante. Reman Setling. Yine Kante. Fenerbahçe'den Zan Sance diye bir karakter. Göstersem olur mu ya? Tam adlarını okuyamıyorum ki. Yine Kante. Ee, çok uzun bir adı var Trabzonspor'dan. Maça Bata diye birisi. Bu kim lan? Diye bağırıyor. Nereli? Ee, Roman Betçur. Nonko diye. Ondan sonra e, bura kimin stadı bilmiyorum. Yine aynı. Nonko. Bu Dildür Ömer. Ondan sonra böyle böyle. Arkadaşlar, biraz daha böyle kişileri kazıklamamı istiyorsanız bu videoya e, bu video değil de hatta bu videoya e, dört like gelsin. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.